Beylerbeyisporumuz yeni transferlerle kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Kırmızı Yeşilli ekibimiz son olarak bir önemli ismi daha kadrosuna kattı. Kulüp binasında gerçekleşen ve yöneticimiz Dilan Askıran'ın katıldığı imza töreninde gurbetçi futbolcu Eda Ceren Gören'le bir yıllık sözleşme imzalandı.
Kazanmaya geldik sloganıyla yükseldiğimiz Süper Lig'de transferlerimize devam ediyoruz. Yanımda şu an Almanya'dan Eda Ceren Gören var. Hayırlı uğurlu olsun.
bin dokuz yüz doksan dokuz Almanya doğumlu olan Eda Ceren Gören, Beylerbeyi ailesine katılmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Ben de kazanmaya geldim. Buradan olmaktan çok mutlu ve çok gururluyum. İnşallah bu takımın e, önemli bir parçası olup bu takıma çok hizmet et- etmek istiyorum. İnşallah sonu şampiyonluk olur.
V F L Bochum ve Borussia Mönchengladbach gibi önemli kulüplerde oynayan Gören, beş yaşından beri Almanya'da futbol oynuyor. Gurbetçi futbolcumuz U on yedi, U on dokuz takımlarında da forma giydi ve bir kez de A milli takım kampına çağrıldı. Biz de Beylerbeyi ailesi olarak futbolcumuza başarılar diliyoruz.
Süper Lig'e hoş geldin şanlı Beylerbeyi.